AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, yurt dışı çıkış harcının yüz elli liradan beş yüz liraya yükseldiğini duyurdu. on bin liranın altında maaş alan emeklilere yapılacak zam netleşti. AK Parti Meclis Grubu Başkanı Abdullah Güler, en düşük emekli aylığını on bin liradan on iki bin beş yüz liraya yükseltileceğini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde faizlerin düşeceğine yönelik beklentiler altın fiyatlarını olumlu etkiliyor. Gram altında yükseliş trendine girdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde takip edilen ve faizin düşmesi için en önemli veriler arasında yer alan enflasyonda düşüş gerçekleşti. Böylece Fed'in faiz indirmesi için elini güçlendiren veri altın fiyatlarını yükseltti. Ons altın günde iki bin dört yüz yirmi iki dolardan başladı. Gün içinde en düşük iki bin dört yüz yirmi dolar, en yüksekte iki bin dört yüz otuz bir dolar seviyesini gördü. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi on bir bin yüz seksen altı puanla rekor tazeledi. Açılışta BIST yüz endeksi önceki kapanışa göre kırk dört virgül seksen üç puan ve yüzde sıfır virgül kırk bir artarak on bir bin yüz dokuz virgül altmış sekiz puana çıktı. Ardından endeks on bir bin yüz seksen altı puana çıkarak rekor tazeledi. Analistler küresel pay piyasalarında Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell, faiz indirimlerine başlamada geç kalmak istemediklerini, Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'ın başkanlığı kazanacağı ihtimalinin artmasıyla ticaret savaşları ve jeopolitik risklerin tekrar yükselebileceği endişesinin yön bulmayı zorlaştırdığını söyledi. Çaykur, günlük yaş çay alımlarının kurum kapasitesinin üzerine çıkması üzerine on bir Temmuz'da dekarda elli kilogram olarak açıkladığı kontenjan uygulamasını otuz kilograma düşürdü. Kızıldeniz geçişlerinde Husi saldırılarından kaynaklı sıkıntılar nedeniyle büyük çoğunluğu gıdadan oluşan çok miktarda ürünün alıcı ülkelere teslim edilemediği ve mağduriyete yol açtığı belirtiliyor. Ekonomiye bilgi veren kaynaklar özellikle yaklaşık altmış milyon dolarlık Türk ürününün geçici limanlarda bekletildiğini, konteyner işletmecilerinin bunları oyalamayı tercih ettiklerini söylüyor. Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü verilerinden derlenen bilgilere göre altı aylık dönemde tedavüle verilen madeni ufaklık para miktarı dört yüz otuz iki milyon sekiz yüz doksan beş bin yüz yedi adet oldu. Piyasaya sunulan bozuk paraların değeri ise altı yüz doksan dokuz milyon yüz doksan yedi bin dokuz yüz kırk beş lira olarak hesaplandı. Türkiye'nin en önemli domates üretim merkezlerinin başında yer alan Aydın, sofralık ve salçalık domatesten sonra bu yıl çeri domatesi de üretmeye başladı. Bölgede otuz yıldır domates üretimi yapan çiftçiler, bugüne kadar bölgede çeri domatesi üretimi yapılmıyordu. Biz de ihracata giden bu çeşidi diktik. Oldukça başarılı oldu ve diğer domates çeşitlerinde yaşadığımız zararı çeri domatesiyle kapatmayı düşünüyoruz diye konuştu.
Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre merkezi yönetim bütçesi yılın ilk yarısında yedi yüz kırk yedi virgül iki milyar lira açık verirken, Haziran ayında bütçe açığı iki yüz yetmiş beş virgül üç milyar lira olarak gerçekleşti. Pazarda en çok fiyatı artan ürün listesinin başında limon yer alıyor. Son birkaç yıldır kilosu on on beş liradan satılan limonun kilosu şu an yetmiş lira olurken satıcılar limon fiyatında Ağustos ayından itibaren düşüş bekliyor. İkinci el otomobil fiyatlarındaki düşüş Haziran'da da devam etti. Haziran ayında reel fiyatların yüzde bir virgül sekiz gerilediği açıklandı. VAVA fiyat endeksi sonuçlarına göre ise ikinci el araçlarda satış fiyatları Haziran ayında yüzde üç buçuk düşüş kaydetti.